Sakin, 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 sakin. Sakin, sakin. Bu ne amına koyayım, düşük tan nasıl gerginlik. Sonradan karar verdiniz kovalamaya. Hoş bir şey değil yani. Hoşuma gitmedi yani. Köpecikler ne diyeyim yani. Bak huzurlu huzurlu gidiyorduk yani. Neredeyiz ona dair hiçbir fikrim yok. Sülüklü Göl'e gitmeye çalışıyoruz. Ondan sonracıma İnşallah şuradan sola dönecekmişiz. İnegöl'ün köylerindeyiz. 3 tane dost köpek yolculuğumuza renk kattılar. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama bakalım çıkıyordur diye ümit ediyorum. Soğuk. Isıtmadı yani. Güneş gelmedi. Vaat edilen güneş öğleden sonra gelmedi. Bir şey yapabiliyor muyuz? Tabii ki yapamıyoruz. Vaat eden kim? Meteorologlar. Tüm meteorologları sevgi saygıyla anıyoruz. Adamlar da haklı. Bak güneş kendini göstermeye çalışıyor. Ama bulutlar izin vermiyor yani. 3.6 kilometre. Vallahi yol var, enteresan bir şey görmediğimizden mi şaşırıyorum onu da bilmiyorum ya. Neyse Sülüklü Göl'e bakalım bir gidelim, belki orada mola veririz. 12 dakika daha varmış. Yakıt var. Yaramaz durum olmazsa yolda beton. Hani böyle macera yaşayacağımız bir şey olmayacağını ümit ederiz inşallah. Değişik dağlar, bayırlar. Köpecik çıkabiliyor bazen. Enteresan, araba var, insan var ya.
Selam verelim de Diyojen gibi elimizde gündüz fenerle insan arıyoruz diye bağırmanın anlamı yok. Dedeciğim yine entelektüel tarafını koydun. Koydun. Kime poz kesiyorsun onu bir bilsem. Ha, gelecekteki sana mı? Ne salakmışsın der. <laughs> Oğlum böyle huzurlu olunca da bir şey konuşası gelmiyor ki insanın. Ha, böyle dolanacağız duracağız mı yani? Bir böyle bir şey yapmamız lazım ya. Sinirlendirmemiz lazım kendimizi yani. O zaman da çok konuşuyoruz. Bunun ortası yok mu ya? Ha? Bunun ortası yok mu ya? Melis abla gerçekten güzel söylemiş şarkılar. Hadi gidelim bakalım. Vallahi billahi böyle bir blueberry havası aldım ama bakalım. Ne oluyor oğlum? Niye iki de ha kameranın şeyi bitti diye bakıyorum değil mi? Bakalım. Ufak bir molamız geldi aslında ama dayanırsa Sülüklü Göl, yani böyle bir göl ve durmaya yer. Vallahi güneş. Vallahi güneş. Allah'ım sana razı gelsin inşallah. Gel güneşim gel. Isıt azıcık bizi. Götümüz dondu. Dün yanmıştık. Vallahi ayaklarım buz kesti ya. Bunun böyle pek ısıtması lazım ya. Böyle pek aşağıdan da ısıtacak abi. Tam balık pembe götlüler için bakın ben tasarlıyorum. Hafif koltuktan ısıtma. Ulan polenler yine geldi ha her taraf. Ağzım yüzüm şişti. Kamerayı kontrol edelim bakalım. Pek de ısıtma, elcikte ısıtma, götte ısıtma. Dedeciğim arabaya bin. Ha? Bunun adı araba zaten. Değil mi? Barbaracığım sen buna bakma, bu şuursuz Barbara. Bugün sana isminle hitap etmedim kız. Barbaram benim. Bay Barbara. Hatun duymasın. Kıskanabilir. Yine bir mezarlık. Allah gani gani rahmet eylesin. Demek ki dağ bayırda da olunca insanlar ölüyor. Fark etmiyor yani. Yukarılara çıksan bile ölüyorsun yani. Her yerde herkes ölüyor ya. Üşüdüm abi ya. Güneş. Hadi güneş. Ecuk ısıt bizi ya.